Merhaba sevgili bayanlar. Bundan önceki videomda size örmüş olduğum sarı şapkanın örneğini anlatacağımı söylemiştim. Örneği çok kolay ve çok basit. Ben anlatmak için yirmi beş tane ilmek e, attım şişimin üzerine ve iki sütunu yaptım görmüş olduğunuz gibi. Biraz yaptım örnek hangi örnek olduğu anlaşılması açısından. Şimdi size nasıl olduğunu anlatmak istiyorum çok kısaca. Örnek çok basit, yapması da çok kolay. üç tane ters ilmek örüyoruz ön tarafta. Sonra iki tane düz ilmek örüyoruz. Sütun örneğimiz zaten yedi ilmek üzerinde kuruluyor. Daha sonra bir ilmekten üç tane ilmek çıkarıyoruz. Aradaki sütun örgümüzü, sütun örgüsünün arada geçen düz sırasını bir sırada örüyoruz, bir sırada örmüyoruz. O ilmeği ilk sırada örerek aldım. Şimdi tekrar bir ilmeğin içerisinden üç ilmek çıkarıyoruz. iki tane düz örüyoruz. Tekrar üç tane ters, iki tane düz. İkinci örneğimize geldik. İkinci örneğimizin üçüncü düzünün içerisinden üç tane ilmek olacak şekilde ilmek çıkarıyoruz. Arada bir tane düz örüyoruz. Tekrar bir ilmekten üç ilmek çıkarıyoruz. Artırmış oluyoruz ve iki düz örüyoruz. üç ters. Ve bu yanda kalan ilmekleri dikişe gidecek. O yüzden birer tane ilmek yanlarda örebilirsiniz. yedi ilmekte oluştuğundan aradaki üç tane ters örüyorsunuz aralarda da, o sütun aralarında. Ben bundan yuvarlak şapka yaptığım için aralarda tabii ki şu düzler yanlarda olmadı. üç ters yedi ilmek, üç ters yedi ilmek üzerinde kurulmuş oldu. Şimdi arka tarafa geçiyoruz. İlk baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. üç tane düz örüyorum. iki tane ters örüyorum. Bir ilmekten çıkarmış olduğumuz üç ilmeği örmeden alıyoruz. Bir tane düzümüzü örmeden alıyoruz. Bir ilmekten çıkarttığımız üç tane ilmeğimizi örmeden alıyoruz. iki tane ters örüyoruz. üç tane düz örüyoruz. Bu üç düzümüz öndeki üç ters ilmeğimiz. iki tane ters örüyoruz. Bir ilmekten çıkartmış olduğumuz üç ilmeği örmeden alıyoruz. Bir ilmek tekrar örmeden alıyoruz ve bir ilmekten çıkartmış olduğumuz üç ilmeği örmeden alıyoruz. iki tane ters ilmek örüyoruz. üç tane düz ilmek örüyoruz.
Ve en sondaki dikişe gidecek ilmeğimiz. Gördüğünüz gibi arka tarafımızı da ördük. Tekrar ön tarafımıza geldik. Ön taraftayız. üç tane ters örüyoruz. Şimdi burada bir e, çevirme yapacağız. Bunu nasıl yapacağız? İki tane düzün üzerinden e, bir ilmekten çıkartmış olduğumuz üç ilmeği çevireceğiz. Ama bunu nasıl yapacağız? üç ilmeği tek seferde alıyoruz. Gördüğünüz gibi iki tane düzümüzün üzerinden geçirdik. Ve o iki düz ilmeğimizi de çok pardon örmüş olduk. Arkadan örmemiş olduğumuz düz ilmeği örerek alıyoruz. üç tane ilmeğimizi tekrar örmeden alıyoruz ki iki tane düzümüzün üzerinden geçirdikten sonra örebilelim. Şu şekilde. Sonra onu da tek seferde tek ilmek haline getiriyoruz. Gördüğünüz gibi tekrar üç tane ters ilmeğimiz, üç tane düz ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Tek ilmekten çıkarttığımız üç ilmeği örüyoruz ve iki düz ilmeğin üzerinden atlatıyoruz. Tekrar düzlerimizi örüyoruz. Arkadan örmeden aldığımız aradaki ilmek üç tane düzümüzü, yani tek ilmekten çıkarttığımız üç düz ilmeği örmeden alıp iki tane ilmeğin üzerinden geçirip tek ilmek haline getiriyoruz bu şekilde. Gördüğünüz gibi çevirdik ve üç tane ters örüyoruz. Dikişe gidecek bir ilmek. Ön taraftaki sırayı da ördük. Tekrar çeviriyoruz. Arka tarafa geçiyoruz. Arka tarafa geçtiğimizde yapacağımız işlem nedir? Onu hemen anlatıyorum. üç tane düz. Bu öndeki üç ters giden ilmeğimiz. Bunlarda herhangi bir değişiklik olmuyor. Sonra tekrar üç tane ters. Bir tane ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Ve tekrar üç ters. üç düz.
üç ters. Bir tane ilmeğimizi örmeden alıyoruz. üç ters ve üç düz. Bu kenardaki ilmeğimiz arka tarafına da ördük. Çeviriyorum. Gördüğünüz gibi örnek bu şekilde. üç sırada kuruluyor. Yani tekrar ön sıraya geldiğimizde üç tane tersimizi öreceğiz. Ondan sonra aradaki bir tane düz, üç, üç tane tersimizi öreceğiz. iki düz ilmek öreceğiz. Bir tane ilmeğin içerisinden üç ilmek çıkaracağız. Bir tane ilmeğimizi öreceğiz. Tek ilmeğin üzerinden üç tane çıkaracağız. iki düzümüzü öreceğiz. üç ters, iki düz, bir ilmekten üç, bir tane düz örüyorsunuz. Bir ilmekten üç, iki düz örüyorsunuz, üç ters. Yani en başta yaptığınız işlemi tekrar yapıyorsunuz. Beyaz renkte çok çok güzel duruyor. Beyaz ve kremde, açık renklerde bu örnek. E, bu örnekle erkek çocuklarına süeter yapılabilir, e, şapka yapılabilir, boyunluk yapılabilir. Atkı neden yapılmaz? Atkı arka tarafı da döndürdüğünüzde gözüküyor ya, güzel durmuyor. O yüzden ben boyunluk yapıyorum. Örnek tamamen gözüküyor çocuğun boyunu ölçüsüne göre. Gayet şık bir örnek aslında. Çok da basit, yapması çok kolay bir örnek. Yapmak isteyen bayanlara şimdiden kolay gelsin. Ee, ha şunu da belirteyim. Benim genelde örneklerim hem kızlara hem erkeklere olabilecek örneklerdi. Yaptığım şapkada, sarıda gördünüz bu örneği de. Hani onu bir kız da kullanabilirdi, düş-, kullanabilir düşüncesi içerisindeyim. Neden? Bir pompon taktığınızda daha sevimli bir görüntü oluşuyor. O yüzden kızlar takabiliyor. Ama bir kazakta bilmiyorum hani bir kıza nasıl olabilir, olabilir mi diye. Ben daha çok bu örneği erkek çocuklarına yakıştırdım. Erkek çocuklarına yapsanız bence daha hoş duracaktır. Ara ara ve zamanla böyle örnekler paylaşmayı düşünüyorum. Ee, eğer beğenip kanalıma abone olursanız, e, çok mutlu olurum. Şimdiden hepinize sevgilerimi yolluyorum ve kolay gelsin.